Benim adım Tim. Gerçekten annemle babam harikaydı. Günaydın tatlım. Bugün babayla işe gelme günü. Sahi ürün. mi? Sadece üçümüz vardık. Templeton ailesi. Hayat mükemmeldi. O korkunç güne kadar. Tim bak burada kim var? Bu bebiş senin yeni erkek kardeşi. <gülüyor> <gülüyor> Evimizi tamamen ele geçirdi. Şuna bakın. Üzerinde takım elbise var. Büyümüş de küçülmüş. Ve evrak çantasıyla dolaşıyor. Görmüyor musunuz bu bebek? O nasıl desem küçük bir ucube. Ama sen de kuzucuğunu elinden bırakmıyordun ta altı yaşında. Kuzucuğu bu işe karıştırmayın. İnan bana bir gün onu bütün kalbinle seveceksin. hiçbir zaman. Aa! Yarları şaşmış durumda. Ama çocuk benden şüpheleniyor. El evet, arabayı bebek! Ah, ben ah, ah, ah. ah. Malum kişi, halletmem gerekiyor. Konuşabiliyorsun. Ee, ah, agucuk gugucuk. Hayır gerçekten konuşabiliyorsun. Tamam konuşabiliyorum. Bakalım sen dinleyebiliyor musun? Şimdi git bana kahve al bir de iyi suşi yapan bir yer bul tamam mı? Şu an canım acayip ton balığı çektim. Kendine de bir sakız falan alırsın. It's your Kimsin? Kısaca şöyle diyebiliriz. Ben patronum. Annemler öğrenince görürsün günün sen. Hmm. Enerji uykusu. Ee, ne dedin sen?